Ve şimdi de Galatasaray takımı gelecek. Kupa töreni heyecanı yaşıyoruz Atatürk Olimpiyat Stadı'nda.
Galatasaraylı futbolcular madalyalarını alacak. Kaptan Muslera'nın öncülüğünde Beşiktaşlı futbolcuların alkışları arasında.
Bu yaklaşım da yakıştı ama oturdu da bu seremoni olayı.
Böylesi doğru olan, güzel olan
Çok güzel olan bu, evet. Bir taraf kaybedecek, bir taraf kazanacak. Bu centilmenlik davranışı çok çok güzel.
sarı kırmızılı futbolcular madalyalarını alıyor. Bu sezon yani kolay değil hocam böyle bir skorla başlamakta. Mutlaka soyunma odasında bir konuşma geçmiştir. Ama öyle zannediyorum ki Okan Buruk da mutlaka eksikleri belirlemiştir ama şöyle bir konuşma yaptığını umut ediyorum ya da düşünüyorum ben. Hani enseyi de karartmayın, tamam bugün böyle bir skor oldu. Futbolda bunlar da var ama siz şampiyon takımsınız. Biz buradan döneriz, farklı şeyler geliştiririz diye konuşmuştur muhtemelen.
Herhalde konuşmuştur <laughs> muhtemelen.
Ama biraz da kulaklarını çekmiştir bazı oyuncuların dikkatinin çekilmesi gerek hakikaten.
Tabii dikkati çekilmesi gereken oyuncular var. Oyun disiplini, mücadele gücü düşük, çabuk oyundan düşen oyuncular vardı bugün dikkat edersen.
Çok çok çabuk, çok çabuk.
Şimdi vazgeçtiler, bıraktılar oyunu.
Yani ciddi konsantrasyon eksiklikleri, ciddi böyle kopuk oyunlar, pas hataları, yani beklenmedik derecede kötüydü Galatasaray.
Evet. Kötüydü ve çabuk vazgeçtiler.
Beşiktaş'ta tam tersi olunca böyle bir skor, tarihi bir skor çıktı tabii ortaya.
Evet. Onlar çabuk vazgeçince Beşiktaş daha da iştahlı oynadı. Daha da oyuna hakim oldu. Bütün kontrol onda olunca da goller geldi arka arkaya.
Galatasaraylı futbolcular diğer kenara geldiler. Onlar da ayrılmıyorlar da.
Muhtemelen onlar da alkışlayacaklar. Evet.
Ne güzel.
Bu da çok güzel bir görüntü.
Beşiktaş takımı önce teknik ekip ve Galatasaray, Beşiktaş.